Hepinize selam kraliçelerim. Bugün sizlerle birlikte Lanet dizisinin 7. bölümünü çekiyoruz. Evet. Gerçekten çok heyecanlıyım Lanet dizisinin 7. bölümünü çekmek için. Sizler de büyük ihtimalle çok heyecanlısınızdır. Çünkü çok bekliyordunuz bu diziyi, yani bu videoyu diyordum. Neyse video işte. Aynen. Evet kraliçem, işte bugün çekeceğim. Bu arada kraliçelerim yani. Evimde yani evde yanlış bir şeyler yaptıysam, bir şeyleri yanlış yaptıysam ya da fazla koyduysam özür dilerim. Çünkü nedenini hemen açıklıyorum, merak etmeyin diye. Neydi ya, unuttum. Neydi ya? Aa, vallahi unuttum. Ay kafam karıştı. Neyse işte benim video diziyi çektikten sonra videoyu yüklüyorum ya. Sonra bir daha bu mesela başka bir gün işte bu diziyi tekrardan çekeceğim zaman ev siliniyor. Aynen. Yani bu yüzden de yani çekemiyorum ben. Şimdi bu evi yeniden yaptım. Yine silinmişti. Tekrardan yaptım. Neyse çok lafı uzatmayalım. O zaman şimdi size çok seviyorum. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Biz bunca yıldır, hatta aydır nasıl bunu fark etmedik? İnanmıyorum. Önce kardeşimi uyandırmam gerekiyor. Kardeşim uyan artık. Abla ne oldu bana? İyi misin kardeşim? İyiyim. Uf, başım ağrıyor sadece biraz. Tamam gel. Abla niye bu kadar endişelisin? Kardeşim hatırlamıyor musun? Neyi? Bayılmadan önceki şeyini. Ne? Hani bana bir şey göstermiştin. Abla inanmıyorum falan demiştin. Aa, hatırlamıyorum abla. Ya kardeşim kendine gel bak ya, hadi. Hatırlamaya çalış. Ya hatırladım. Gel. Gördün mü sen onu? Gördüm tabii ki de. Kardeşim inanmıyorum. Sen olmasaydın bunu asla fark edemezdik. Evet abla. Of. Kraliçem yine başka bir yerlere giriyor. Bu neyse, size bir şey demeyi unuttum. Hem buraya girmişken diyeyim. Evet kraliçem, ve bu dizinin devamı gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri de açmayı unutmazsınız. Çok sevinirim. Neyse o zaman şimdi devam edelim dizimize. Bu arada kraliçem dizi olarak benim dizilerim arasında en çok hangi diziyi seviyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Kardeşim bunu annemle babamıza söyleyelim mi? Bilmem. Onlar en son dışarı çıkmamış mıydı? Evet, onlar en son dışarı çıkmıştı. Of, ne yapacağız abla ya? Ben de bilmiyorum. Bak burada ölü resmi var. Evet abla ya, ağlayacağım vallahi şimdi ya. Uf, nasıl bir eve geldik biz? Uf, evet bunu bilmiyorduk bir de. Ben bu odada yaşıyorum düşün. Uf, tamam anlıyorum seni de. Ve üstteki fotoğrafta o kadının resmi var. O arkadaşımızın annesinin resmi var. Sadece saçını boyatmış hali. Kardeşim. Efendim. Kardeşim.
İnanmıyorum. Ne oldu abla, bir şey daha mı öğrendin? Tabii ki de. Ne oldu? Gel. Anlatsana abla, hadi çatlayacağım. Kardeşim bak. Demek ki bizim arkadaşımızın annesi ölmüş. Ne? Abla ne saçmalıyorsun sen? Bu fotoğraflardan bunu mu çıkardın, bu resimlerden? Evet. Ama olabilir mi? Ama o zaman nasıl evimize gelebiliyor? Bilmiyorum. Hemen arkadaşımızı aramamız gerekiyor. Onu annesinden kurtarmamız gerekiyor. Onu da bunu söyleyelim. Tamam hadi gel çabuk. Telefon nerede? Bilmiyorum. Ben dolaba bakıp geleyim. Tamam. Hadi hemen arayalım. Tamam hadi arayalım. O arada bile. Ay açayım dur. Ara aç abla. Alo. Alo kanka. Ne yapıyorsun? İyiyim. Abla hadi sorsana gel diye. Tamam dur. Ne oldu? Ya bizim acilen gelmen gerekiyor. Neden ki? Hadi çabuk gel. Ama biz taşınıyoruz şu anda. Yani birazdan evimize gideceğiz. Kanka 2 dakika fırsat bile yok. Hadi gel. Abla ne oldu? Sus. Hadi. Bizi kırma bak lütfen. Üf, tamam bekle, annemden izin alıp 2 dakikalığına geliyorum. Üf, tamam. Çok mu acil? Çok acil ya hadi. Üf, tamam bekle. Hadi kapat, bay bay. Bay bay. Dur kapatamadım. Ay, abla kapatsana. Tamam dur ya. Ne oldu, ne dedi? Geliyormuş. Uf, tamam bekleyelim burada. Hemen gelsin. Tamam. Kızım hadi çabuk gel bak. İşimiz var. Ben eşyaları götürüyorum. Tamam anne götürsen. Tamam çabuk gel. Tamam anne. Üf ya kim bilir neden beni çağırdılar. Neyse hemen kapıyı ay tıklayayım. Hah geldi galiba. Hadi aç abla. Hoş geldin kanka, gel içeri. Of kanka oha ya ne çabuk çektin beni. Of kanka gel, sana önemli bir şey söylememiz gerekiyor. Abla söylemeyelim, gösterelim. Ya durun ya yavaş, ne oldu? Bak. Neye bakayım kanka? Duvara bak. Fotoğraflara bak. Aynen. Ne oldu ya? Ne var ki? Bu ne? Ne? Kanka! Ölü resmi. Ay kanka ben korkarım ya, sus. Deme öyle. Kanka bunu öğrenmen gerekiyor. Evet abla. Ya işte sen. Hadi söyle. Tamam ne var başka? Uf, korkuyorum ya sizden artık ya. Yeter. Neyse ki taşınacağız. Uf, kanka. Bir de bak buna. Senin annene benzemiyor mu? Yo kanka sadece saçları aynı. Kanka. Üf, tamam tipleri de benziyor yani. Yüzleri de benziyor işte. Üf, bu senin annen. Ne saçmalıyorsun ya? Kanka sen ya saçmalıyorsun iyice gerçekten ya. Geldiğime pişman etme beni. Kanka iyi bak, bu senin annen. Sadece saçlarını boyatmış sarıya. Kanka saçmalama.
Ben gidiyorum. Kanka annen ölmüş. Kanka o zaman nasıl yaşıyor? Kanka bak sen o cadının yani o kötü kalpli işte sarı saçlı diyorum ya. Uf, beyaz saçlı kadının o var olduğuna inanıyorsun ama. O zaman kanka size inanacak değilim ya. Kanka ben gidiyorum. Görüşürüz son kez. Uf, kanka gitme ya, bir dinleseydin. Uf, kusura bakmayın vallahi ben gidiyorum. Ay annem geldi herhalde. Hoş geldiniz anne. Hoş bulduk. <laughs> Ne oldu? Yok bir şey kızım. Hadi hadi siz daha uyumadınız mı ya? Çabuk yataklara hadi hadi. Uf, tamam baba. Hadi iyi geceler kızlar. İyi geceler anne. Aferin. Canım televizyonu aç sen de. Açayım canım. Hı, şöyle. Hadi kızlar yatın. Tamam baba yatacağız. Sabah görüşürüz kardeşim. İyi uykular. Sana da. Bari odama gideyim de bir an önce sabah olsun. Hiç uyumak da istemiyorum ama uyuyacağım artık, yapacak bir şey yok. Sabah olmuş, kalkayım. Ablamı uyandırsam, annemler daha gitmedi ya. Bugün tatil zaten. Annemlere bakayım. Ah! Merhaba, hoş geldin kızım. Hoş geldin. Baba, anne ne oldu size ya? Hiçbir şey olmadı kızım. Evet. Ben ablamı çağırmaya gidiyorum. Ah! Selam kardeşim, ne oldu? Ne oldu, korktun mu? Yok bir şey, korkmadım ya. Kızım. Anne ya neden üstüme doğru geliyorsunuz? Korktun mu yoksa bizden babacığım? Aşk olsun kardeşim. Sana bir şey yapmayacağız, sadece öldüreceğiz. Aynen. Aa! Aa! Kardeşim iyi misin? Ne oldu ya? Dur su getireyim. Dur gitmeyin. Gitmeyin. Size ne oldu? Siz ne yaptınız? Beni yiyecek miydiniz? Ne saçmalıyorsun kardeşim? Güldürme Allah aşkına beni ya. Yoksa rüya mı gördüm? Kızım yaklaşma anne bana. Aa, ne oldu anneciğim, iyi misin? Gel bakayım, ateşin falan var mı? Yo. Niye öyle bağırdın ya? Ödümüz koptu. Dur ben bir su getireyim. Ne oldu ki acaba? Tövbe tövbe. Ay, beni de korkuttu. Küçücük bardak ama. Al iç kardeşim. Üf, İstemiyorum, zehir katmışsındır içine. Ya kardeşim deli misin? Al iç şunu dedim sana. Yoksa ben içireceğim. Uf tamam ver. Normal su. Vallahi korkuyorum sizden. Gidin odamdan ya. Tek başıma kalacağım ben. Üf, kardeşim ne saçmalıyorsun ya. Neyse. Hadi gelin dışarı çıkalım bugün. Asla ben size hiçbir yere gelmem.
Evde tek kalırım daha iyi. İyi tek kal o zaman. Ay pardon kraliçerim. Şunu bırakayım. Hı. Ben de geliyorum sizinle anne. Vallahi evde duramam ben bununla ya. Tamam biz gidiyoruz. Bak gelecek misin? Son kez söylüyorum. Gelmeyeceğim. Gidin. Üf, tamam ya gidelim. Aynen hadi gelin. Üf, ne oldu ki acaba ya? Üf, boş ver kızım hadi gidelim ya. Uğraşamayacağım vallahi gelince sorarız. Ne acaba gittiler mi ya gerçekten? Uf, inanmıyorum gerçekten gitmişler. Ben evde tek başıma ne yapacağım şimdi? Uf, korkmaya başladım. Bir ses gelmiyor değil mi? Yok hiçbir yerden ses gelmiyor. Bakayım. Dolapta. Ah, bir yokmuş tamam. O zaman rahat rahat gidebilirim. Aa, sen kimsin? Sen ne arıyorsun burada ya? Gitsene. Pis kız seni. Pis. Git buradan. Allah evde tek başıma kaldım ya. <laughs> Benden kurtulabileceğini mi sandın? Ben geldiğimde öleceksiniz demiştim değil mi size? Sonunuz gelecek demiştim. Ama evde de kimse yok. <laughs> Sana bir şey yapmayacağım. Sadece benim gibi olacaksın. Merak etme. Korkmaya gerek yok. <laughs> Git başımdan. Senin kim olduğunu ben çok iyi biliyorum. Kimmişim ben? Sen benim arkadaşımın annesisin değil mi? Ne? Aa, ne oldu bana? <laughs> Sen. İnanmıyorum, gerçekten olsun sen. Seni var ya mahvedeceğim. Eski halime döndür beni. Eski halime dönmem gerekiyor. Ama böyle olsam da hala sihirli güçlerim var. Seni alıp benim gibi yapabilirim. <laughs> Gel buraya. Aa, bırak beni. Anne eve geldik, hadi kapıyı çal. Yok kızım ya, ben gelirken anahtarı almıştım. Gel. Tamam. Hadi geçelim baba gel. Neyse saat çok geç oldu zaten. Işığı kapat. Hadi anneciğim ben yatmaya gidiyorum tamam. Aa, kardeşin nerede? Bilmiyorum ki anne, biz sabahtan beri dışarıdaydık. Kızım neredesin anneciğim? Ablacığım neredesin? Babacığım neredesin? Aa, ben bir odama bakayım. Dolapta mı ya? Kardeşim saklanıyor musun yoksa? Ey, ne oluyor burada? Allah Allah, dolapta mı yoksa? Hani hiçbir yerde yok kardeşim, burada yok. Dışarıda zaten yok, dışa çıkmış olabilir mi? Yok kızım, ben çıkarken kapıyı kilitledim, siz görmediniz. Neyse ne yapacağız o zaman? Bilmiyorum ki. Allah Allah. Ne oldu kızım? Yok bir şey anneciğim, neyse hadi yatalım artık. <laughs> Siz gidin neyse. Uf, ne oldu kardeşim acaba? Acaba annemle babam uyumuş mudur?
Evet, kimse yok. Gel bakalım sen bana. Hemen odama gideyim de. Şimdi buradan kardeşimin nerede olduğunu görebilir miyim acaba? Bir bakayım. Kardeşimin nerede olduğunu göster bana. İnanmıyorum. O cadının elinde olduğunu inanmıyorum gerçekten. Hemen onu bulmam gerekiyor. Hemen gitmem gerekiyor buradan. Ay kraliçem, yine ben <laughs> yanlış yere girdim yanlışlıkla. Kusura bakmayın. Bu arada neden böyle ikide bir abla video, yani niye ikide bir videoyu açıyorsun diyebilirsiniz. Yani video şey gidebilir. Ben de bu yüzden gitmesini istemediğim için. Neyse, devam edelim. Kızım, o elindeki ne? Anne. Evet kraliçem, videomuzun sonuna geldik. Sizleri çok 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 seviyorum. Kocaman öptüm. Görüşürüz kraliçe ailesi. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Bay bay.